Evet arkadaşlar, bir sıvı basıncı dersiyle birlikteyiz. Şimdi sıvı basıncı ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şeylerden biri, aslında katı basıncına da benzetebiliriz bunu. Sebep şu, burada da belirtmeye çalışmışız zaten. Sıvı maddelerinde ağırlıkları olduğundan katılar gibi basınç uygularlar demişiz. Nasıl basınç uygularlar? Katılarda ne demiştik? Katılar üst üste koyduğumuz zaman, doğru değil mi? Üst üste koyduğumuz zaman birbirinin üzerine bindikçe yukarıdan aşağıya doğru basınçlarını uygularlardı. Aynı şekilde sıvılar da e, küçük küçük tanecikler olmasına rağmen her biri birbirine temas ettiği için birbirinin üzerine geldikleri sürece de basınç uygularlar diyebileceğiz. Bu mantıkla düşünmemizi isteyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sıvı basıncını sıvı derinliği ve yoğunluğuna bağlı olarak yapacağız. Ancak şunu unutmayalım hiçbir zaman için. Sıvı basıncı Sıvı basıncı, derinlik evet doğru, yoğunluk evet doğru. Ancak burada sizden isteyeceği e, hani ifadelerin başında bir de yer çekimi vardır. Yer çekimi de bunlara dahildir. Yani şurada çarpı G vardır. Burada sözel soruların içerisinde sıvı basıncı derinlik, yoğunluk ve yer çekimine bağlıdır dersiniz. Ancak yer çekimi hesaplama yapılırken ya da kıyaslama yapılırken genellikle ihmal edilir. Niçin ihmal edilir? Çünkü size verdikleri deney düzenekleri hepsi yan yana oldukları için, yani bir, birini dünyada birini ayda veremeyeceği için bu sebeple e, yer çekimi ivmesini genellikle ihmal ediyoruz. Bunu bu şekilde bilerek devam edelim arkadaşlar. Hemen sayfayı geçiyorum seri bir şekilde. Sıvı basıncı ne dedik? Yani P eşittir H çarpı D. Yani derinliğe bağlılık ya da diğer bir ifadeyle yüksekliğe bağlılık olarak da söyleyebiliriz. Derinliğe bağlılık dememizin sebebi sıvı yüzeyine olan uzaklığına bağlıdır yani. Derinlik derken şu yüzeyi kıyaslayacağız. Yüzeyden ne kadar uzak olduğu. Bununla ilgili lütfen tuzaklara düşmeyelim. Çünkü yükseklik dediğinde bazen tabana olan uzaklığı gibi e, algılanıyor. Oralarda tuzağa düşmeyelim. Yüzeye olan uzaklık derinlik ya da yükseklik olarak kullanılır burada. Lütfen bu kısımda tuzaklara düşmeyelim. E, derinlik bakın burada H, burada iki H. Öyleyse bakın ikisinde de sıvı cinsleri aynı. Sıvı neymiş? Su. Demek ki derinliği ihmal ediyorum. Şey pardon, yoğunluğu ihmal ediyorum. Derinliği fazla olanın basıncı fazladır demenizi bekliyorlar sizden. Yani burada baktığımız zaman ikinci kap dersek, şurada gördüğümüz kaba ikinci kap, burada gördüğümüz kaba da birinci kap dersek, ikinci kabın derinliği iki H, İkinci kap iki H diyelim ise basıncına iki P diyebilirim. Birinci kabın bas-, H, derinliği H ise basıncına da P diyebilirim. Yani derinliği iki katına çıkart, şey, çıkartırsanız ya da derinliği yarısına indirirseniz basıncı yarısına düşürebilirsiniz ya da basıncı iki katına çıkarabilirsiniz diyebiliriz. Yani burada siz derinlik iki katına çıkmış, basınç iki katına çıkmış ya da derinlik yarıya inmiş, basınç yarıya inmiş gibi ifadeleri kullanabilirsiniz. Zaten size fen bilimleri anlamında herhangi bir şekilde hesap soruları gelemez, gelmeyecektir de. Sadece bu kıyaslamalar gelecektir. Hemen diğer sayfaya geçtik. Bir balonun bir kabın içinde üç farklı konumu verilir ve bu konumlardaki hacimleri kıyaslanırsa balonun derinlere indikçe hacminin azaldığı, sıvı yüzeyine yaklaştıkça hacminin arttığı gözlenir. Niçin? Dikkat edin arkadaşlar, burada balonu küçük çizmişiz, burada da büyük çizmişiz. Buradaki kısımda dikkat edin, dibe doğru battığı için derinlik daha fazla. Burada ise derinlik daha az. Derinlik fazlalaştıkça sıvının yaptığı basınç artmış, sıvının yaptığı basınç balonu sıkıştırmıştır. Balonu sıkıştırdığı için balon burada küçücük kalmış. Bu yüzden de balonumuzu derinlere indirdikçe hacminin azaldığı, yükseklere çıktıkça da üzerindeki basınç azaldığı için sıvının derinliği azalınca basınç da azalacak. Bu yüzden de hacminin arttığını gözlemleriz. Bu yüzden üçüncü şekildeki e, kabın içinde bulunan balonun hacmi daha büyükken ikinci şekildekinin daha küçük olduğunu gözlemleriz. Yani derinlikle kıyaslarsak da derinlik de bunun tam tersi olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir örnek geldi karşımıza. Örneğimizle ilgili ifadeyi kullanırsak, bakın yukarıdaki şekilde verilen kapların tabanına uygulanan basınç P K, P L, P M şeklindedir diyor. Kaplar ters çevrilip konulduğunda, bu zaten hani e, özellikle çok karşınıza gelecek bir soru stili olacak. Kapların tabanlarına uygulanan basınçlar için ne söylenebilir demiş. Dikkat edin, birinci şekli ters çevirdiğim zaman, yani şuradaki kabı ters çevirdiğim zaman birbirine simetrik olarak gittiği için buradaki sıvı buradaki boşluğu tamamen dolduracaktır. Yani burası o zaman değişmez. Değişmez. Ancak ikinci kaba geldiğimiz zaman buradaki kap tabanı daha geniş olan bir kap. Tabana gittikçe genişlemiş. Genişlemişse demek ki tam ortadan kestiğimde yukarıdaki hacim az, aşağıdaki hacim fazla görünmektedir. Bu yüzden bu fazlalık hacim yukarıya çıktığı zaman, yani ters çevirdiğimizde bunun daha fazla dolmasına sebep olacak. Ters çevrilmiş şeklini şöyle doldurursam arkadaşlar, şöyle şurayı daha fazla doldurulmuş şekle çevirecek. Yani derinliği artacaktır ters çevirdiğiniz zaman. O zaman derinlik artarsa da basınç artar diyebilirim. Burada ise derinliği dikkat edin. Taban tabana gittikçe daralan bir madde o kap olduğu için burası için e, yoğun hacmi az, hacmin az olduğu alt tarafta, yukarıda fazla olduğu bir kısmı görüyoruz. Öyleyse ne diyeceğiz burada da? Sizden isteyeceği bu kabı ters çevirerek çevirdiğimiz zaman daha geniş bir alana gittiği için yayılarak dağılacağı için derinliği az olacak. Yani yükseklik azalacak, derinlik azalacak. Öyleyse de basınç da azalır diyebilmenizi bekliyorlar. Bu yüzden de basınçları kıyaslarsak zaten sizden isteyeceği o zaman L büyük, hatta P L diyelim. P K ve P M şeklinde sıralanacaktır diyebiliriz. Bu örneğimize geldiğimizde de sizden isteyeceği şudur. Aşağıdaki şekilde içlerinde aynı cins sıvıların olduğu boş ve ağırlıkları önemsenmeyen kaplar verilmiştir. Yine aynı mantık, dikkat edin. Daralan kısma geldiğimiz zaman hemen daha yükseklik fazla olacak. Yani şu mesafeyi almak zorunda kalacağız burada. Burada da genişleyen bir kap olacağı için ters çevirdiğimizde, değil mi? <clears throat> Burası ise yüksekliği azaldığı için daha küçük bir mesafeyi alacak. Burada evet şekli değiştirmiş gibi görünse de dikkat edin simetriktir. Yani şuradaki üst tarafla bu üst tarafla bu alt taraf birbirinin aynısı olduğu için derinlik değişmez. Yani burada değişmez. Burada azalır. Burası ise artar ifadesini koyabileceğimiz bir kısım olacak. Öyleyse şunu diyebiliyorum arkadaşlar. Yani P bir büyük, P üç büyük, P iki şeklinde sıralayabilirim. Hemen diğer konu başlığımıza geçiyorum. Sıvı basıncının yoğunluğuna, yo, sıvı basıncının yoğunluğa bağlılığı diyoruz. Peki hani az önce ilk girişte anlatmıştık zaten. Burada kütleleri evet üst üste koyduğumuzda cisimlerin e, üst üste ne kadar fazla koyarsak o kadar fazla basınç uygulardı katılar. Peki aynı şekilde şöyle söylersek üst üste koyduklarımız arasında şöyle kıyasladığımızda birine G ağırlıklı birine iki G ağırlıklı koyduğum zaman, yani burada kütle de etkiliydi ya katı basıncında. Aynı şekilde sıvı basıncında da yoğunluk etkilidir diyeceğiz. Yoğunluğu fazla olan Kabın içerisindeki sıvının yaptığı basınç daha fazladır diyeceğiz. Nasıl? Dikkat edersek burada da derinlikleri bu sefer eşit almış. Yani P eşittir H çarpı D diyoruz. Derinlikler eşit. O zaman derinliği siliyorum. Yoğunluğu fazla olanın basıncı fazladır diyeceğim. Çünkü niye? E, derinlik etki etmediğine göre elimde ne kaldı sadece? Yoğunluk. Yoğunluğu fazla olanın basıncı fazla. Dikkat edelim, suyla yağı almış burada. Suyla yağın derinlikleri ikisinin de H. İkisinin de H iken burada size şu ifadeyi söylemek zorunda sorunun içerisinde. Diyecektir ki D yağ küçük D su diye söylemek zorunda. Bunları söyleyip söylemezse zaten bu soru çözülemez arkadaşlar. Bu yüzden de suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan fazladır dediği anda hemen şunu diyebiliriz. P yağ küçüktür P su diye ifade edebilmeniz sağlanacaktır diyoruz. Hemen diğer sayfamıza geçerek devam ediyorum. Yine balon örneğimiz geldi. Bu balon örneğinden de zaten ileriki e, soruların içerisinde ya da e, kaynaklardan çözdüğünüz sorularda zaten karşılaşırsınız. Burada dikkat edin, balonları eşit seviyeye koymuş. Elinden geldiği kadar eşit seviyeye koymuş. Ama dikkat edin, buradaki balonun daha fazla şişmiş, şişkin. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Burası ise şişkin değil. Dikkat edin. Niye şişkin değil? Çünkü burası sönmüş. Yani ee, nasıl diyelim? Sönük diyelim buna da. Sönük diyelim. Sıkıştırılmış çünkü. Demek ki burada niye sönük olacak? Niye küçük görünmüş? Demek ki buradaki basınç fazla. Basınç fazla ki balon küçülmüş. Burada ise basınç az ki basınç az ki e, balon şişkin kalmış. Öyleyse sıralamaya çalışırsam ne demem gerekir burada? Basıncın fazla olduğu kısım P iki büyük. Zaten P bir ortada kalmış orada. Ve P üç de en az basıncın olduğu şeklinde söyleyebilirim. Hemen diğer sorumuza geçtim. Burada kitap e, arkadaşlardan talep gelince hemen düzenleyeceğim diye uğraşırken görüntüleri burada kitabın çözümünü de almışım. Çözümlerini de yaptığım bir kitabı yazmıştık burada. Kendi yazdığım bir kitap olduğundan. Oradan kesip yapıştırırken bunları biraz seri yapıyorum derken çözümü yazmışım. Onu kapattım. Söylüyoruz hemen burada da. Yukarıdaki şekilde özdeş kaplarda eşit yüksekliklerde, bakın yükseklikleri eşit almış. Hemen yüksekliklere bakın. Yükseklikleri eşit almış. Bakın söylediğimiz gibi az önce yoğunlukları vermek zorunda. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan, yağ da alkolün yoğunluğundan fazlaymış. O zaman yoğunluk sıralaması Aynı zamanda basınç sıralaması haline gelecektir. Bu yüzden sıvılardaki yoğunluğa bağlılığı daha kolay yapabilirsiniz diyebiliriz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçtim. Aşağıdaki kaplarda yoğunluğu ve derinlikleri belirtilmiş olan sıvılar bulunmaktadır. Buna göre kapların sıvı basınçlarını kıyaslayınız demiş. Burada da dikkat etmemiz gereken kısım şu arkadaşlar. Hani e, şu anda dağınık verdiği için direkt soruyu çözmek için e, basınç formülünü kullanarak yapacağım. Nasıl yani? P eşittir H çarpı D diyeceğim. Burada H çarpı dört D çarpı H. Burası ise D çarpı üç H. Burada üç D çarpı iki H. üç D çarpı üç H. iki D çarpı iki H. üç D çarpı H şeklinde sıralarsam. Dikkat edin, burası dört, üç, altı, dokuz, dört ve üç şeklinde sıralandı. O zaman D'nin basıncı en fazla çıktı dikkat ederseniz. O zaman P D en büyük. Arkasından P C ikinci sırada. Bakın P A ve P E birbirine eşit. Bunlar da yine P B ve P F basınçlarından daha fazla olacaktır. Pardon, şurayı büyük yaptık. Hemen şurayı siliyorum. Şurası da eşittir diyeceğiz. Çünkü şununla şu eşit çıkmıştı. Evet, hemen herhalde e, kaydımızın da sonuna gelmişiz. Evet, teşekkür ediyoruz. Anlaşılmayan bir şey olursa yorumların altına yazarsanız sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Teşekkürler.